Arkadaşlar merhaba, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Kızılay nakit yardımı, Kızılay Esenkart, bir de arkadaşlar Kızılay Biz projesi kapsamında ödenen nakit destek yardımları. Arkadaşlar şimdi Kızılay Esenkart ve Kızılay Biz projesi kapsamında ödenen paralar arkadaşlar Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Kızılay'ın ortaklaşa belirlediği depremzede ve dar gelirli ailelere verildi bu ödemeler arkadaşlar. Yaklaşık 4 aydır hesaplara yatıyor. Bu ayda yatırılması bekleniyor bu Kızılay Biz projesi kapsamında. Ödemeler zaten 1839 lira, 2674 lira, bir de arkadaşlar 3800 TL olarak 3'e ayrılmış durumda. Şimdi arkadaşlar bizim videomuzun konusu şu. Depremzede olmayıp dar gelirli olup geçimini sağlamakta zorlanan ailelere verilen nakit yardımdır arkadaşlar. Bu Kızılay'ın kendi web sitesi üzerinden veyahut da Kızılay şubesi üzerinden başvurunuzu yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar başvuru detaylarını Google'dan engellilerdostu.com yazarak girerek arkadaşlar sizler de başvurunuzu yapabilirsiniz. Bizler öncelikle sitemize girelim. Evet arkadaşlar, şimdi engellilerdostu.com'a girdik. Gördüğünüz gibi Kızılay Esenkart tek seferlik mi? Detaylı bilgi ve başvuru süreci nelerdir? Bunları girdik sitemize arkadaşlar. Sizler de Google'dan engellilerdostu.com yazarak sitemize girerek arkadaşlar ister Kızılay'ın web sitesi üzerinden ister de Kızılay şubelerinden başvurularınızı yaparak sizler de bu yardımı alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim.